Selam kanka. Selam. Kanka bir yemek mi yesek, ben acıkmaya başladım da. Yok kanka ya, ben daha acıkmadım. Kanka kahvaltıyı beraber yaptık. Ya o da kahvaltıda bir zeytin ekmek vardı. Gene cimriliğin tuttu ha. Tamam kanka ya, söyleyelim. Derdin yemek olsun. Ha şöyle dur bakayım ne varmış. Şimdi kanka yirmi liraya yirmi liraya döner kola. Çarpı ikiden döner kola. iki döner iki kola. iki kişiyiz ya. kırk lira. Belki biraz doyarız ya. Ekmeği bol yersek. Kanka ben kırk liraya bir hafta yemek yerim. Tamam kanka. Dur şu menü varmış. Şimdi altmış lira. İyi güzel. Çarpı iki yüz yirmi lira. Ama buna doyarız be kanka. Ben seni doyururum kanka. Tövbe estağfurullah. Dur kanka şu var. Kanka yirmi beş lira. Çarpı iki. İki kişiyiz. elli lira. Biraz karnımız avcarlanır yani. Kanka ben doydum. Çok şükür. Tamam kanka. Dur şu varmış. Yokmuş. Dur bakayım kanka. Ben de bir tane menü buldum. Kanka üçgen dilim peynir ekmek on lira. Ekstra doyurucu. Şimdi ben bunu gidip alsam. Bir karbonhidrat yakacağım. E sonra ne olacak? E, bir şeyler zıkkımlanmam gerekecek. Gitti para. Gitti bir haftalık yemek. Eve söylesem iki lirayı da bana bindirecekler. E aç kaldık. Tamam kanka, sen kendini yorma, ben kendi cebimden alırım. Giderim öderim. Gelir yeriz. Sen cimriliğin tuttu anladım. Ha bir de şu de şunu diyorum. Şimdi on liraya üç tane peynir ekmek var ya. E sen bundan bir hafta yiyeceksin dedin. E bir hafta yedi gün. E, e dört gün yersin anca. Diğer üç gün. Vallahi mı lan?